Selam arkadaşlar, hepinize merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizinle birlikte sizin, yani daha doğrusu takipçilerimin, fanlarımın benim için yaptıkları videoları inceleyeceğim. Gerçekten hepsini çok çok merak ediyorum. Birazdan hepsini incelemeye başlayacağız birlikte. Zaten bu videoyu benden çok uzun süredir istiyordunuz. Bir türlü çekememiştim. Şimdi nasip oldu ve hani mumlarımı yaktım, ortamımı hazırladım ve şimdi de videoyu çekiyorum. Haydi o zaman fanlarımı ve takipçilerimin yaptığı benim için editleri incelemeye başlayalım. Ben Instagram'a gireceğim ve kendi hesabımda beni etiketleyen tüm fanların gönderilerine bakmaya çalışacağım. Tabii ne kadarına bakabilirim bilmiyorum. Ama dediğim gibi bakmaya çalışacağım bir şekilde. Şimdi o zaman hemen başlıyoruz. İlk önce şöyle böyle bir video var. Bu benim bir TikTok videom. Üstüne edit eklemiş, böyle ışıklar eklemiş. Çok güzel olmuş. Eline sağlık diyorum. Gayet güzel. Başka bir edit açalım. Gayet güzel, başarılı. Cidden bazı özellikle editler çok fazla emek taşıyor, emek sarf ediyor. Evet, devam edelim yine bir videoyla. Oo, bunun geç ve arada gördüklerimi de story'me ekleyeceğim. Çünkü gerçekten çok güzel. Biraz fotoğraf bakmak istiyorum ama artık böyle çok fotoğraf editinden çok hani video editleri oluyor. Evet, sözlere uygun bir video hazırlamış. Güzel, beğendim. Aa, bu çok iyi, bu çok iyi. Bu çok iyi. Evet, başka ne var? Yine YouTube videolarımdan alınmış. Güzel. <laughs> Yine sözlere uygun bir klip ve böyle klipler de güzel oluyor. Özellikle hani o sözlere uygun benim yüz ifadelerimi falan bulmak çok zor oluyordur diye düşünüyorum. Bak yine öyle bir şey ve yine çok güzel. Seni beklerim. Yine gayet güzel bir edit. Some mistakes get made, that's alright, that's okay. You can think that you're in love. Yine gayet gayet güzel bir video. <laughs> Yine burada da üstümdeki kıyafetlere ve ortama göre edit yapılmış. Yine çok güzel. <laughs> Oo, Kayu şarkısıyla böyle bir edit göreceğim hiç aklıma gelmezdi. Gayet güzel. Hatta bu takipçimi takip ediyor muyum? Etmiyorum. Hemen ettim. Çünkü cidden bayağı beğendim videosunu. <laughs> Çok güzel. Beğendim. Evet. Oo, güzel olmuş. Yine TikTok videolarımı birleştirmiş. Gayet güzel. Ha evet, bir tane fotoğraf editi buldum. Bazen kazanmak için susmak gerekir. Hope to die to my lover never lie. Yine gayet güzel bir video. Kutuya uyumlu bir tight giymeye çalıştım. Ama örümcek. Güzel. Yine bir video editi. Gayet güzel. Yani şimdi bunları zaten cidden benden çok daha becerikli olduğunuzu görüyorum. Ben böyle şeyler beceremiyorum. Ama siz cidden uğraşıyorsunuz, öğreniyorsunuz işte nasıl yapıldığını ve cidden edit yapıyorsunuz. Bence çok güzel hepsi. Hepsini beğenmeye çalışıyorum gördükçe. Tabii ki yetişemediklerim oluyordur. Aa bak, komik bir editi buldum. <laughs> Güzel. Tabii ki bir sürü video var. Hepsine bakmam mümkün değil ama her hesaptan bir iki tane video bakmaya çalışacağım. Bebek. <laughs> Güzel olmuş. Evet. Oo, bir dakika. Oo, geçiş çok iyi. Bayıldım. Güzel olmuş. Öpüyorum buradan. Emeği geçen bütün takipçilerime, fanlarıma teşekkür ediyorum. Burada bir sürü video var. Ve şu an en fazla 22 saat önce yapılan bir editi görmeye kadar gidebildim. Çünkü çok fazla var. Bir tane de böyle çikolatalı bir edit. Hani kırmızı çikolata ve üstümde kırmızı bir sweatshirt. İşte mavi bir çikolata, üstümde mavi bir şey. Gayet güzel. Tebrik ediyorum. Güzel olmuş. Güzel. Hiç beklenmedik bir şey oldu. K-pop şarkısıyla ve cidden gördüğüm ilk K-pop şarkısıyla editim çok güzel olmuş. Beğendim.
Sen de mi geleceksin bizimle? Senin üretim tarihin geçmemiş miydi? Oo! <laughs> Cidden fanlarım çok iyi laf sokuyor. Bu güzel bir özellik. Yani laf sokmak havalı. Bazı insanlar var kardeş dediğim, bazı insanlar var düşman dediğim. Çok doğru. O piti piti bu kalp sana bitti. Oo. Sizin tatlınız benim tatlım. Ya çok tatlı. Buraya sadece prensesler girebilirmiş. O yüzden sadece beni aldılar. Böyle bakınca da bir şey değişmiyor. Hala malsın. <laughs> Cidden ben bu laf sokmalı şeyleri kullanacağım ya, gönderileri. Çünkü çok cidden hayal gücünüz geniş yani. Benim 40 yıl düşünsem aklıma böyle şeyler gelmez. Sinemada dönüp seni izlemek daha iyi. Sonuçta sen de arkamdan az hiç çevirmedin. Film çevirmek, iş çevirmek. Yani bayağı iyi. Bana akıl verme sonra sana kalmıyor. <laughs> Çok iyi. Yine çok güzel bir video editi görüyorum. Gayet güzel. Bunların hepsi çok güzel cidden. Dans şeylerimi koymuş ve cidden çok güzel olmuş. Bunu da hikayeme ekliyorum. Çok güzel. Gayet beğendim cidden. Müzikle falan da çok uyumlu olmuş. Aa, bu da güzel. Biraz da fotoğraf editi görmek istiyorum. Çünkü daha çok şey editi var, video editi var. Fotoğraf editi bulabilir miyim acaba? Yine bir bilgi. Ecrin Su Çoban'ın iki kardeşi vardır. Kız kardeşinin adı Defne, erkek kardeşinin adı Hüseyin'dir ve kardeşlerini çok seviyordur. Çok doğru bir bilgi yine. Güzel. Beğendim. Cidden artık kimse fotoğraf editi yapmıyor. Herkes video editi yapıyor. Çünkü video editi yapmak daha popülerleşti. Eskiden daha çok fotoğraf editi. Ha bak mesela şöyle bir şey var. Eskiden dediğim gibi daha çok fotoğraf editleri oluyordu. Ama şimdikiler de güzel tabii ki. Daha popülerleşti bu videolar. Geçişli videolar. Ecrin Su Çoban'ın sevdiği çizgi film Esrarengiz Kasaba'dır. Çok doğru bilgi.
Oo, bu da çok iyi. Bunu da hemen koyuyorum story'me. Hani ilk başta böyle kötü kötü yorumlarım var. Sonra böyle benim şeylerim ve çok güzel. Çok beğendim. Müthiş. Koydum hikayemi. Evet, bir tane böyle bir edit daha var bakalım. Cidden biri için emek harcamak, biri için edit yapmak çok saf, çok iyi, çok güzel duygular. Saf derken yani iyi, doğruluk anlamında. Ve ben yani tabii ki insanlara değer vermek de çok güzel bir şey. Gördükçe beğenmeye çalışıyorum. Bazen üzülüyorsunuz beğenemedin ya da Ecrin beğenmedin vesaire diye ama cidden görebildiklerimin hepsini beğeniyorum. Göremediklerim elbet oluyor. Çünkü hani arada göremiyorum. Precious when you smile. Gayet güzel. Başka bir tane daha açalım. Gayet yine güzel. Ay çok cringe'im. Küçüklük şeyimi koymuş. Çok güzel ama cidden çok küçükmüşüm. Evet, başka. Şimdi biraz daha aşağılara ineceğim. Oo, benim şarkımla. Çok güzel. Evet, başka başka başka. I don't wish it's 'cause I'll be okay if I get what. Şunu açalım. Yine çok güzel şarkılı bir klip daha. Ay, burada küçüklük fotoğraflarım var. Küçüklük fotoğraflarımı bulmuş ve toplamış. Gittikçe büyüyorum. Çok güzel, çok tatlı. Aa, güzel. Tebrikler. Ya cidden ben böyle şeyler yapamıyorum işte. Ben bir ara yapmayı denemiştim ama olmamıştı. Siz bayağı beceriyorsunuz. Oo, bu da çok iyi olmuş. Bunu da story'me koyuyorum. Bugün bayağı bir şey koyacağım story'me. Editleri. Bugün story edit koyma günü olsun aynı zamanda.
Yetti artık. Matematiğe sinir oluyorum. Bir daha asla çalışmayacağım.
<laughs> Güzel.
Yetti.
Bakalım bakalım başka neler var. Your world, my world. Yani senin dünyan benim dünyam. Ve benim dünyamda benim fotoğrafım var. Teşekkür ederim.
Ay bu üzgün duygusal bir video olmuş. Ama yine de güzel. Ben böyle duygusal şarkılara gelemiyorum ama yine de güzel. Oo, bu da çok iyi olmuş. Bunu da hikayeme ekliyorum. Bir dakika bir şey söyleyeceğim. Yanlış anlaşılmasın kesinlikle, hani bu daha güzel diye story'ime koyma diye bir şey yok. Sadece daha önce koymadığım ve hani şarkısı falan uygun olan vesaire olan şeylere koyuyorum. Ve yine bir kıyafet bilgisi. Ecrin Su Çoban'ın giydiği kıyafetler: etek H&M 40 TL, pullu hırka 60 TL. Pullu hırka 90 TL'ydi yanlış hatırlamıyorsam. Ama olsun yine de güzel. Evet yine bir... Bu ne? <laughs> Niye beni bardağın içine koydun? <laughs> Aslında yine de güzel. Aa, bu da benim dijital çizimim gibi bir şey. Bakın bayağı bana benziyor. Bitmoji gibi. Ay burada da benim at binerken fotoğrafım var ve bu fotoğraf ben paylaşmadım. Yani bayağı zor bulmuşsundur yani bulan kişi. Yine son birkaç tane daha video açıp sonra yavaştan bitireceğim arkadaşlar. Oo, bu da çok iyi olmuş. Bu da sanırım bir de daha önce görmediğim bir edit. O yüzden bunu da koyuyorum ve daha önce görmediğim bir hesap. Gayet güzel. Çok beğendim. Başka bir tane.
Zora koyma beni bugünle.
Şarkı bilmiyorum ama güzel. <laughs> Yine gayet güzel bir edit. Oo, güzel olmuş. Bir de böyle 3D falan. Süper. Değişik. Güzel. Gayet beğendim. Ay sürekli gayet güzel, gayet beğendim diyorum ama güzel. Aa, bu da eski bir slow mo. Evet, güzel. Evet, son bir videoya daha bakayım ve artık videoyu bitireyim diye düşünüyorum.
Her şey
Seninle güzel, bu toprak, bu taş bile. Bir şey daha açayım. Çok güzel, çok beğendim.
Evet arkadaşlar, artık videoyu bitiriyorum çünkü baya baya zaten bakabildiğim kadar bütün editlere bakmaya çalıştım. Sizi çok seviyorum. Bunu asla unutmayın. Sizi kendi ailem gibi görüyorum ve bence Team Su, yani benim takipçilerim, yani benim arkadaşlarım, sizi hem arkadaş hem aile olarak görüyorum. Bu tarz editleriniz çok hoşuma gidiyor. Tabii ki hepsini görmem, hepsine cevap vermem, hepsine like atıp story'ime koymam mümkün değil. Ama arada sizi sevindirmek için böyle şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü böyle bir video cidden uzun süredir istiyordunuz. Ve ben de en sonunda çekmek istedim. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Öpüyorum sizi. Bay bay. Bu arada benim Instagram hesabımı, yani ecrinsucoban_official'i takip etmeyi unutmayın. Öptüm. Bay bay.